Hey merhaba, ben Mamiko. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle ne yapacağız diye sorsanız. <clears throat> Bugün sizlerle arkadaşlar İnternet Kafe Simülatörü 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gene şu soktuğumun evinden bir yemek alak da öyle gidelim. Geçen bölümde arkadaşlar hırsızlar biliyorsunuz bize basmıştı şerefsizler. Allah'tan bir şey çalmadılar arkadaşlar. Çalamadılar daha doğrusu. Biz bir tane indirdik zopayı kafasını. Oğlum bu oyunda niye hep hassasiyet böyle çok yüksek oluyor? Oğlum buna kıstıkça hassasiyeti mi? Bunun kıstıkça hassasiyeti mi artıyor mu? Elimize bak. Elimiz var, ayağımız yok. Böyle bir oyun işte. Neyse. İkinci elde sen son model şeyleri getirdin mi? Bak bu son model değil. Bunu biliyoruz. Yani bunu götümüze mi sokacağız? Ne yapıyoruz? Bu son model değil diye biliyorum, evet. Aslında havalandırma alabilir miyim bilmiyorum ki. Ben zaten batacağız anasını. De kaldı abi. Bak vurur. Ağzımı açtırıyor arkadaşlar işte. Ben kapı kendimi kapatıyordum arkadaşlar. Bu bölümde ne yapmayı düşünüyorum? Bu bölümde bilmiyorum yani. Böyle yeni şeyler alabiliriz. Bu arada arkadaşlar Minecraft Manhunt, ay Minecraft Manhunt ne? Discord sunucumuza gelirseniz sevinirim. Orada sizlerle oyun oynarız. Bir de ben Minecraft Manhunt videolarını çekmeye başlayacağım. Yani isteyenlere gelir oradan ben de sizlerle de çekebilirim Minecraft Manhunt'ı. Fark etmez benim için. Discord sunucumu zaten yorumlara bırakacağım. Oradan gelebilirsiniz. Yani isteyen gelsin. Beraber oyun oynarız, eğleniriz falan filan. Neyse. Şu sobayı da elimizde bulunduralım da. Aman Allah'ım. Aç. İnternet kafemiz hizmete açıktır. Lan anan. Aç kafayı. Geçen bölümde arkadaşlar bir de çok tacizci gördük. Çoğu adam kızlara götüne götüne dayıyordu. Bugün onları görürsek gene de bak mesela bu. O haber oğlum bu ne lan, herkes Ronaldo musun sen ama? Öyle ayağını açmış şekilde. Ortadan bir tane tekmeyle onun ortasındaki bir yerine vurmak var ha. Aman. Olsun aman. Şerefsiz. Hemen hazırlanıyor. Son model bilgisayarlarımız hazırdır. Gelebilir misiniz? Bak ikisi de normal. Tamam. Acaba diyorum ki laptop mu dizsem ya? Hangisi daha az para veriyor bilmiyorum ki. Atari mi oynayacağım? Aynen. 317 dolar bıraktı temiz.
Oğlum siz gay misiniz? Amına koduğumunu. Gay misin sen? Şerefsiz. Evsiz. Kamburlaşmışsın ama. Tamam gel ya gel. Utanma. Seni bir... Oğlum ne yapıyorsun sen? O şey atarlı şeyler olur ya hani. Bana bakıyor bak, girecek içeri. Şerefsiz hemen de konuyor ha. Şaka yapmıştım. Ciddiye aldım. Senin burnun niye kıpkırmızı oldu oğlum, o ne? Tövbe estağfurullah. Hanımefendi siz travesti misiniz? Neyse Allah'tan hanım olduğu için bir şey demiyorum. Bak bak. Bak. Benim dükkana mı geliyor? Sana. Lan ne şaşırıyorsun, bu hırsız hırsız beyefendi. Bir kere bu zaten yorum veremez ki oğlum, kafeme gelmemiş. Hadi gelse dese öldürdü tamam. Zaten demeye hakkı yok sarhoş. Hanımefendi. Oğlum sen niye hep buraya geliyorsun lan? Sikerim hanımefendi de sana da. Fakir ya. İki atır oynayarak beni tavlayacağını zannediyor ki diyor ben buna tavlayayım sonra internet kafeye istediğim gibi oynarım. Başını alırsın. Az önce kıpkırmızıydı lan, şimdi niye böyle oldu? Parasını ödemeyen var mı? Mamiko kafemiz de. Ödemeyen bir şerefsiz tanımıyorum. Tanıyorsam da indiririm kafasını, bu kadar basit yani. Ay bak çikolata istiyorsun. Abi o kolunda ne yaptın sen? Kozalak pekmezi mi döktün, ne yaptın? Neyse oynayın, rahatınıza bakın. Benim dükkanımda herkes rahattır. Bu da internet kafeye girdi, her tarafını açmış zannediyor beni tavlayacak. Bak bu nene sabahtan beri niye duvara bakıyor oğlum? Sen hesap mı kesiyorsun bununla bunu? Bu da mal mıdır nedir? Polis bey. Oğlum bu Stalin'e mi benziyorsun? Girerim ha. Git lan! Onun nikahı. Polis abi özür dilerim ya, beni hoplattırdı. Seni bir hoplatırım dedi kısaca. Ananın nikahı oyun kastı nasıl bir hoplattıysa. Polis abimiz iyi hoplattı. La siz ne oynuyorsunuz böyle ikiniz? He online ikisi de. Bu Minecraft oynuyor mu? O da yarış oynuyor. Mal lan bunlar. <laughs> İki oyun için hayvan gibi para ödüyor. Ben hayatımda hiç internet kafeye gitmedim arkadaşlar. Gitmeyi de çok düşünüyorum aslında da.
Mami Koka. Orada aslında ben aslında orada video çekerim. Kendi telefonumu aktarırım. Hay ananızı. Oğlum siz sapık mısınız? Nesiniz? Alo. Allah'ım ya Rabbim. Şu Atari'nin simetriğini de bozdunuz, Allah belanızı versin. Allah'tan çok bozulmamış. Simetri hastası. Simetri hastalarına çok özür diliyorum. Yani bir santimetre, bir arpa metre olarak kaydı. O paranı öde yoksa sana da geçiririm bir tane. Bu arada arkadaşlar bir şey demiyorum. Bak göt korkusunu hemen ödedi. Ya baktı iki adam. Oğlum bunun oynadığı Atari oynasalar bundan daha aynı para veriyorlar. O haç işareti var, bir tane koyardım da neyse. Kendini ne zannediyorsun oğlum böyle giriyorsun içeri? Joker moker mi zannediyorsun? Bak bu abimiz çok saf bir insan. Harbi lan sen çok safsın ha. Senin saf kalbini çok kullanıyorlar. Bakalım saf mıymış? Ağzına sıçarım. İçinden geçtin. Safmış lan harbi, ben sana porno morno izlerim. Saf lan adam. O para ödemese bile geçireceğim tabii. Niye geçmiyor? Boşuna mı kurduk? Oğlum sen de memelerin çıkmış. Sen onun bak. Oha, 1000 dolarımı ödememiş kaçıyor. Arkadaşlar bu oyun nedense ben normalde küfür etmem oyunlarda. Yani sinirlendiğim zaman böyle küfür ederim. Şerefsiz ananı demem yani. Şerefsiz piç falan derim. Yani piç demem genellikle şerefsiz derim ama bu oyun nedense beni imandan çıkartıyor arkadaşlar. Oyun sinir ediyor ya. O değil de hırsız göt korkusundan görmedim lan. Bak sende şey tipi var, doblacı tipi var. Bak karnı şiş. Böyle direğin içinden nasıl geçtin sen? İşte doblacı falan. Teyze baga mı girdin sen? Teyze. Teyze çık oradan teyze. Bu teyze böyle kaldı arkadaşlar. Bir tane geçiririm mi acaba? 2 günlük ömrünü de bana almak yakışmaz arkadaşlar. Yazıktır. Saf dedik. Harbi saf lan bu adam. Baksana. Eli burada, bilgisayar burada, ondan sonra neyse. Bu fizik kurallarına aykırı bir oyun bakın. Atari burada, bu nereye dokunuyor? Oo, elini tuttu oradan terbiyesiz. Neyse neyse tamam. Ama sen o kadar da soft değil misin şerefsiz köpek. Ulan senin şu an oynadığın para Atari parasını bile geçemedi lan. Aga ya bu Atari'ler çok iyi ya. Oğlum acaba diyorum ki full Atari mi dizsek? Baksana bu Atari'ler her girişte 370 veriyor.
Ama hangisi daha pahalı işte. Ona göre. Şimdi bu Atari 5000. Laptop, masa, sandalye kaç? Onu bir şey yapmamız lazım. Öğrensek iyi olur. Sana esmer güzeli diyeceğim de valla sen denize mi gittin bu kadar karardın bilmiyorum. Oğlum bunların niye hep üzerinde haç işareti var? Hristiyan köpek. Bak 368. Gördün mü? Atari bir de belirli para. Dudağından falan alıyorsun da bir paranı ödeme, ben de senin bir yerinden alacağım o parayı. Aman. Koltuk çöpük. Oğlum bu ne ya? 184 dolar için de mi? Arkadaşlar ya bu bizi batırdı laptop. Ben full Atari dizmeye düşünüyorum. Atari'ler daha karlı çıkartıyor. Bu soktuğum bilgisayarı bir boka yaradı yok. İzledi izledi gidiyor şerefsiz. Enayi lan bunlar aslında. Orada sensör et yazıyor. Yani tam göstermiyor. Abi vallahi laptop çok kötü ya. Bilgisayar da çok kötü bak masaüstü. Bir de o Atari'lerden daha... Yat aşağı. Bir de o masaüstü var ya Atari'lerden daha pahalı ha. Full dizersen. Onun zaten kasası var ya Atari ile aynı eşdeğer. O yüzden biz Atari dizeceğiz full. Taktik o. Oo hoş gel. Bu adam ilk defa görüyorum lan. Sen buranın yerlisi değilsin. Oyna Atari. Atari'miz var. Aferin sen oyna. Ronaldo abim. Sakallı Ronaldo. Geç. Bu niye eldiven falan var lan? Organ mafyası mısın şerefsiz? Neyse bu bölüm hiç şey yapmadık ya. Bilgisayarımızı açmadık arkadaşlar. Biraz bilgisayarla takılalım. Harbi lan bu bölüm. Hiç bilgisayar açmadık. Bilgisayar başlat. Evet bir çarşıda tur atıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bir çarşıda tur attım. Faturalar ooo bu bize geçiriyor arkadaşlar. Oğlum biz hiç elektrik de yakmıyoruz. Bu niye bu kadar geliyor? Sahibi sopası, sahibi beyzbol sopası böyle. Sen o barzonu ananı şunu var ya o barzo diyenin ödemedi mi? Aferin. Ya 100 arkadaşlar ben vallahi Atari'ye basıyorum parayı. Hadi biraz kumar oynayalım da parayı çıkartalım. Ondan sonra Atari'ye geçir. Yapıştıracağız Atari'ye aga. Nerede skin case? Hadi.
Dur ananı, dur lan dur lan dur. Subay abim geldi. Bu çakma subay oğlum kendisi. Subay gösteriyor belki diyor ki para almazdır. Dur dur am. He. Let's go. İşte bu. İyi ki durmamış arkadaşlar, günah aldı. Of! Abi ben niye hep bu kadar şanslıyım? Hep üst üste çıkıyor ya. Of. Hadi 3 de geldi. Gelirse var ya. Olsun, karlı. Tamam abi, biz parayı kırdık zaten. Daha ne şey yapacağız? Bir tane Atari alıyorum. Gelsin o. Subay abim. İki tane asker. Subay abim yakışıyor mu sana? Aferin. Bu en az bize bir 1000 dolar bırakacak arkadaşlar. Hadi kalk da kalk. Öf, seninle mi uğraşacağım? Ben buraya arkadaşlar bir tane şey dizmeyi düşünüyorum. Neydi onun? Hep Atari oynuyorsun hanımefendi. Artık biz. Recep İvedik kaçlı geldi. Gözüne sıçtı. Büyütmüş. Aferin. Kambur muzu. Size geçiş izni yok. Hep Atari oynadığın için yeter artık. Oğlum bunlar benim içimden geçiyor ya, bu ne? Bu nasıl bir oyun? Siz bir insan üzerine doğru girerseniz ne olur? Ya bir tane mıç yaparsınız. Vallahi ben bunu da ilk defa görüyorum. O nasıl bir kulaklık takma şekli?
Bu da yerlisi değil arkadaşlar. Bu Amerika'dan gelmiş. Böyle hiç fakir yerlere gezmemiş ya. Bilmiyorum. Bırak şu amına koyduğumun şeyini. Bir hırsız gelsin var ya. Görmesin bak. Hırsız görmesin bunları hemen. Atlar ibne. Şöyle girişe mi koysam acaba? Ha, girişte oynasınlar. <laughs> Allah abi. Tamam. Şunu da ver. Ha. Ya! Oğlum biz bunu kambur yapmışız. <laughs> Nasıl bir geçirirse. Bak parayı ödemeyecek ya artık korkusuna Atari oynuyor. Yeni Atari'lerimiz albino kaşlım geldi. Geç. Geç. Hepsi sağlam şeyi bırakmıyormuş lan, hepsi sabit para bırakmıyormuş. Bu sefer arkadaşlar bir gecelik yapacağım çünkü iki gece 40 30 50. Oy! Orada bir şey gördüm ama neyse. Şu dublajını abine soksam mı? Sen gene mi geldin bana? Gene aynı kişi ha bu. Bak hep gülüyor. Farklı farklı kılıkta değil. Hadi geç hadi. İnşallah bu sefer Atari oynarsın çünkü senin bilgisayar oynamandan korkuyorum ben. İyi Atari ha. Lan müşteriyi kovuyor az kalsın. İt ol it. Zaten parayı ödedikten sonra öde. Oğlum siz ne ara geldiniz? Senin buranın yerlisisin değil demiştim. Bir de hamburger işte bu geçiririm o kafana ha. Kalk lan. Kalk. Kalk ağzına sıçmayayım senin. Abi yeni Atari'ler gelmiştir, alır mısınız artık? Dükkanı kapattıktan sonra bir takım işler.